Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Pes Mobile'da bir challenge başlatıyorum. Yani bu challenge nasıl bir challenge olacak ondan bahsedeyim kısa bir şekilde. dört büyüklerle ilgili her gün bir maç yapacağım. Yani bugün mesela Pes Mobile videosu atıyorum. Bugün Galatasaray Challenge, iki gün sonra Fenerbahçe Challenge, sonra Beşiktaş Challenge ve Trabzonspor Challenge şeklinde gideceğim. Öncelikle arkadaşlar bu videoya like atıp kanalıma destek olmayı unutmayın. Sürekli D L S e, çektiğim için sıkıldığınızı biliyorum ama bugün Pes Mobile atmak istedim. E, takımlarımızın Avrupa'daki başarısı, ya başarısı dedim ben yanlış olur. Avrupa'daki sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz? Beşiktaş'ın Ajax mağlubiyeti, Galatasaray'ın Marsilya beraberliği ve Fenerbahçe'nin Olympiakos mağlubiyetini herkesin yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara davet ediyorum. Şimdi bu kadroda Galatasaray kadrosunu kurdum. Galatasaray kadrosunda eksiklikler elbette var. Bazı oyuncuların olmamasından ötürü. E, sol bek Patrick Van Aanholt, stoperde Marco Luyindama ikilisi, sağ bekimiz e, Del. Bu neydi? DeAndre Yedlin, o neydi be? Kalede Muslera, e, göbek oyuncusu Arda Turan ve Ömer Bayram, başka alternatifim yok. Sol kanat Ryan Babel, ofansif ortası Emre Kılınç. Sağ kanatımda e, Feghouli ve forvet hattımda ise Mustafa Muhammed var. Çünkü başka oyuncu bulamadım arkadaşlar. Dediğim gibi takımlarınızın Avrupa'daki e, maçlarını değerlendirmenizi istiyorum. Nasıl maçlar, ya nasıl maçlar demek çok yanlış bir cümle oldu açıkçası. Nasıl oyunlar ortaya koydular lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Worldwide'ı oynamayacağım. Worldwide Club Tur'da aksiyon maçını oynayacağım ve buradan arkadaşlar şurayı en iyi oyuncu şeklinde yapayım. Ee, Galatasaray versus Paris Saint Germain, bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerden güzel bir destek bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani dün gece Nimo T V'de yayındaydım. Saat on iki gibi. Ee, bir karşılıklı versus atmak istedim e, rakiplerimle. Bu arada Ayaz Game T R iki kanalına bugün bir FIFA Mobile videosu gelecektir. Ondan da kısa bir şekilde bahsedeyim. Paris Saint Germain versus Galatasaray iyi olan kazansın. Keşke Galatasaray'ın diğer oyuncuları da olmuş olsaydı. Sacha Boey, e, Sacha Boey dışında kimler vardı? Morutan, Nelson, e, başka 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 Cicaldau, yani Halil Dervişoğlu. Bu oyuncuların olmasını gerçekten çok isterdim. Mbaye Diagne de dahil. Şimdi geldik Emre Kılınç. Emre çok güzel pas Mustafa Muhammed'e doğru. Mustafa Muhammed gol gelir. Çok güzel bir gol. Mustafa Muhammed. Harika başlangıç. Paris Saint Germain maçına müthiş başlangıç. Emre Kılınç çok güzel pas. En iyi oyuncu da çok güzel başladık. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Bu arada Paris'in e, City galibiyeti de gerçekten sansasyonel bir galibiyet oldu ki City mükemmel oynuyordu. Fakat o maçı kazanamadı. City'nin bak iki üç sezondur söylüyorum ciddi bir forvet eksikliği var. Evet oyunları çok iyi. Dünyanın en iyi oyununu oynuyorlar ama bana göre forvetsiz olmaz ya. Angel Di Maria.
Emre çok güzel. Mustafa Muhammed. Ondan güzel pas Emre Kılınç'a. Emre. Ondan Mustafa Muhammed'e. Mustafa. Mustafa Muhammed top direkten döndü. Dönen pozisyon. Yani iki direği geliyoruz. En iyi oyuncuda oynuyoruz arkadaşlar. Yani çok yüksek düzeyde değil tabii ki de. Emre. Ryan Babel'e doğru. Babel. Harika pas. Ömer Bayram. Sol ayağıyla denedi. Ömer sen vurmasan daha iyi kanka. Angel Di Maria. Mbappe. Tehlikeli geldi mi? Geldiler. Di Maria. Harikasın. Çok güzel pas diyordum ama Feghouli'ye gelmedi. Neymar. Ya online oynamak isterim arkadaşlar ama benim interneti bilenler biliyor. O yüzden online mutfakta video çekerken çok online oynayamıyorum. Üçüncü bir telefondan internetimi bağlamam lazım. Çünkü ne ev internetim ne kendi mobil verim. Evin içinde çok sağlıklı değil ama fena gitmiyoruz. Yani bunun arkadaşlar iyi internet kötü internetle alakası yok. Bu tamamen evdeki şebeke durumu ile ilgili olan bir şey. Emre. Ryan Babel. Patrick Van Aanholt. İki Hollandalı'nın paslaşması çok da işe yaramadı açıkçası. Marco. Marco sen dün nasıl bir şeydin ya? Muhteşemdin. Şimdi Mustafa offside. Marco dün çok iyiydi Nelson'la birlikte. Ee, Galatasaray genel olarak beğendim ya. Marsilya tamam çok güçlü bir takım arkadaşlar. Marsilya mü- mükemmel bir kadro kurmuş. Arka Milikleri var. Dimitri Payet'si var. Cengiz'i var ki Cengiz gerçekten çok klas bir oyuncu. Sonra e, bir tane Dieng diye bir tane galiba e, genç oyuncusu vardı. Çok iyi. Angel Di Maria çok tehlikeli geldi. Bu arada Messi'miz yok. Yani çünkü güncelleme falan olmadığı için. Feghouli. Arda. Arda da bir iyileşmedi abi. Kronik sakat galiba. Luyindama, Mbappe tehlikeli geldi mi? Geldiler. Edise Gueye. Florenzi Gueye ilk golü atan oyuncu olmuştu Saint Germain maçı. Luyindama çok güzel pas. Ryan Babel. Ryan Babel harika. Mustafa Muhammed. Mustafa. Tekti bıraktık. Feghouli bomboş. Feghouli olmadı. Dönen pozisyon gene olmadı. Babel. Abi ne pozisyondu ya Arda. Neymar. Kimpembe. Juan Bernat. Arda, Paredes top rahat şekilde bize. Patrick Van Aanholt çıkarman lazım onu. Florenzi'ye tehlikeli geldiler. Çok güzel aslında ee, başkalarıyla kapışma videoları gelebilir ya. Ryan Babel. Babel. İstediğim yere gönderemedim. Abi bazen ya oyunu sık sık oynamıyorum. Çok fazla pes, pes diyorum. Çok fazla D L C oynadığım için oyunu bazen unutabiliyorum. Fena oynamadık. dört şutumuz var. Keyifli oluyor. Challenge oluyor. Ee, başka ne üretebilirim bilmiyorum. Elimden geldiği kadarıyla sizlere hani bir şeyler üreteyim şu yeni oyunlar çıkana kadar. Çünkü ben de sıkıldım abi hep sürekli aynı şeyleri atmaktan. Yani sizleri de anlayabiliyorum gerçekten. Yeni oyunda oynamak istemiyorum arkadaşlar. Yeni bir oyuna başlayıp sarmak tekrardan Değişik bir şey. Sofyan Feghouli. Kimpembe. Ömer Bayram. Bu arada spikerim neden Fransız değişiklik olsun istedim ama galiba tekrardan İngilizce döneceğim. Mustafa Muhammed'e doğru. Mustafa Muhammed. Yani ee, düşünemedim. Aslında yandakini atacaktım ama artık direkt otomatik bastığım için benim yandaki oyuncu atmam lazımdı. Mustafa Muhammed, Keylor Navas. Yani ne olur ne olmaz önde basalım istedim ama Mbappe tehlikeli geldiler. Mbappe, Mbappe, orada Luyindama boss adamsın. Emre, Ömer, güzel pas. Ryan Babel'e doğru. Babel. Çok güzel pas. Ancak Feghouli'nin yani bilemedim. Marcao Teixeira. Emre. Şimdi iyi oyunculardan kurulu olmadığı için takım şimdi Mustafa Muhammed'e doğru olmadı. Bu oyun dizilimi de hiç oynamadım arkadaşlar. Sol kanat, sağ kanat dizilimi çok fazla kullanmadım. Angel Di Maria. Tehlikeli mi? Tehlikeli, evet, çok tehlikeli hem de. Of. Paredes. Marco Verratti. Çok güzel pas. Mustafa Muhammed'e doğru. Mustafa iyi pas. Ryan Babel kaçtı. Çok güzel kaçtı Emre Kılınç. Ya Kimpembe çok daha hızlı. Çok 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 daha hızlı. İkinci yarı şutum yok. Verratti uzun oynayabilir. Oynamadı. Idrissa Gueye. Florenzi. Çok güzel. Patrick Van Aanholt. Emre. Ömer. Kaçtı abi, kaçtı kaçtı. Çok ilginç ya. Harbiden çok ilginç. Başka alternatif forvetim de yok bu arada arkadaşlar. Feghouli. Ryan Babel, Emre Kılınç'a doğru. Emre, Emre. Kaleci gene. Yani topu aya ayağında diyorum. Elinde yumuşattı. Şimdi Ryan Babel, Arda yetiş. Dokun çok iyi Ömer. Abi oyuncularımın hepsi yorgun. Böyle bir şey yok. Artık koşacak halleri yok. Marcao, Ömer, Ryan Babel. Çok güzel. Patrick Van Aanholt, o da yorgun. Abi niye böyle? Ömer. Feghouli serbest vuruş. Bir serbest vuruş. Kullanacak olan oyuncuyu merak ediyorum. Hadi bakalım.
seksen iki ile kullanıyor. Mustafa Muhammed var. Feghouli var. Yani Patrick Van Aanholt şeyi de çok sıkıntıymış ya. Feghouli gol olur. Feghouli gol olur. Feghouli gol olur. Keylor Navas. Kötü kullanmışız friki. Ander Herrera. Verratti. Son dakika artık maçın da bitmesine dakikalar kaldı. Marco Verratti pası çok iyi yere. Pablo Sarabia son dakika golü yemek istemiyor. Mbappe, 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 Mbappe. Arnold uzaklaştır. Bitirmedi. doksan artı üç golü atıyordu ve Mbappe'nin hareketine bakın. Abi mükemmel bir fake. Tam da golü atıyordu bu arada. Köşeye bırakıyordu. Son pozisyon. Bitir artık ya. Tamam bitti. Güzel bir galibiyet elde ettik ama daha iyisi neden olmasın. Arkadaşlar oyuncular çok yorgun ya. Aşırı şekilde yoruluyorlardı. Alternatifim de yoktu. Kurabildiğim en güzel kadro oluşturmaya çalıştım. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın.